Ben havaalanında AKP Rize milletvekiliyle karşılaştım. AKP'nin geçen dönem Rize milletvekili. Bu İmamoğlu tutuklandıktan bir süre sonra. AKP Rize İl Başkanı da demiş ki, yeğenim demiş, tutuklayacaktın, diplomayı niye iptal ettin? Diplomayı iptal ettin, niye tutukladın? Yani şimdi bakıyor zaten biri yetiyor buna diyor.
Halk görüyor, evet. Evet.
Biri yetiyor buna diyor. Hepsini birden ne yaptın diyor.
Evet.
Şimdi CHP ile ilgili aynı olaydan iki dava Gülgün Hanım. Yani hakikaten vicdan bunu kusar.
Evet.
Vicdan bunu reddeder.
Evet.
CHP de bu süreci bence iyi götürüyor, iyi taşıyor. Tabii ki tartışması olacak. Yani ben bu aşamadan sonra Kemal Bey'in de sağlıklı bir değerlendirme yapacağını düşünüyorum.
Evet.
Yani yapmak durumunda.
Evet.
Benim bu olaylardan önce Haziran ayı başındaki yazılarımdan birinin başlığı şuydu Gülgün Hanım. Kemal Bey Kılıçdaroğlu'nu korumalı.
Çok güzeldi, evet. <laughs> Evet.
Ben şimdi tekrar ediyorum. Kemal Bey Kılıçdaroğlu'nu hassasiyetle ve her şeye rağmen korumalı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi de Kılıçdaroğlu'nu AKP'nin ve medyasının sahte merhametine bırakmamalı.